Gelişimine katkı sağlayacak 12 kitap önerisiyle karşındayım. Bazı kitaplar vardır, kapağını kapattıktan sonra iyi ki okudum dersin. Hayata bakışına, kendine, gelişimine bir şeyler kattığını hissedersin. Paylaşacağım 12 kitap tam olarak böyle kitaplar. Her bir kitabı neden faydalı bulduğumu açıklayarak paylaşacağım. Ben Meral Kızılkaya Demirtaş. Bu kanalda gelişimine katkı sağlayacak içerikler paylaşıyorum. Kanala abone olarak takipte kalabilirsin ve kanalıma destek olabilirsin. Desteğin için teşekkürler. Birinci kitap Dört Anlaşma. Dört Anlaşma'nın yazarı Don Miguel Ruiz. Kitabı sevme sebeplerimden biri çok sade bir dille yazılmış olması. Bir oturuşta oturup bitirebileceğim bir kitap. Buna ek olarak kitapta önerilen 4 anlaşma çok sade ama güçlü mesajlar içeriyor. Bu 4 anlaşmayı da paylaşayım, zaten çok kısalar. 1. Kullandığın sözcükleri özenle seç. 2. Hiçbir şeyi kişisel algılama. 3. Varsayımda bulunma ve 4. Daima yapabileceğinin en iyisini yap. Çok güzel öneriler değil mi? İnsan sadece bu 4 öneriye uyarak bile yeryüzünde kendi cennetini yaratabilir. İkinci kitap Şimdinin Gücü. Şimdinin Gücü'nün yazarı Eckhart Tolle. Bu kitap benim hayatımı dönüştüren kitaplardan biridir. Yanlış hatırlamıyorsam kitabı yaklaşık bir 10 sene önce okudum. O dönem içimde sebebini bilmediğim çok büyük bir acı yaşıyordum. Bu bir tür psikolojik acıydı ama o acıyı bedenimde hissediyordum. Özellikle de kalbimde ve midemde. Kitabı okuyana kadar o acının benim bir parçam olduğunu düşünüyordum. Kitabı okuyunca acı bedeni kavramıyla tanıştım. Acı bedeni geçmişte yaşadığımız travmalar ya da atalarımızdan bize kalan duyguları taşımak anlamında kullanılıyor. Kitapta acı bedenini farkındalığımızı yükselterek zaman içinde yok edebileceğimizden söz ediliyor. Kitapta bilinçli farkındalıkla ilgili müthiş bilgiler var. Benim içimde taşıdığım acıları zaman içinde azaltmama büyük katkısı oldu. Üçüncü kitap Zengin Baba, Yoksul Baba. Kitabın yazarı Robert Kiyosaki. Bu kitabı büyük ihtimalle duymuşsundur. Çok kişi tarafından paylaşılan bir kitap. Açıkçası bu kitaba karşı ön yargılıydım ve okumak istemiyordum. Ancak başarılı bulduğum bir girişimcinin bir podcastinde bu kitabı keşke daha önce okusaydım dediğini duydum. Bunun üzerine kitabı okumaya karar verdim. Ben küçüklüğümden itibaren para çok önemli değil, her şey para değil gibi söylemlerle büyüdüm. Bunun şu anda sağlıksız bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Gerçek şu ki maddi bir dünyada yaşıyoruz ve parayı yönetmeyi erken yaşlarda öğrenmek zorundayız. En başta paraya olan bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Gelirimiz ne olursa olsun elimize geçen parayı nasıl değerlendirmemiz gerektiğini öğrenmek çok temel bir yetkinlik ve bu okullarda öğretilmiyor. İşte bu ve bunun gibi bilgiler bu kitapta çok güzel anlatılıyor. Dördüncü kitap Yürümenin Felsefesi, kitabın yazarı Frederic Gros. Bir insanın kendine yapabileceği en güzel şeylerden birinin düzenli yürümek olduğunu düşünüyorum. Yürümenin hem sağlığa muazzam faydaları var hem de yürümek aynı zamanda bir hayat duruşu. İşte kitap bunu harika bir şekilde anlatıyor. Kitapta Nietzsche, Jean-Jacques Rousseau, Henri David Thoreau gibi filozofların yürüme eylemine olan bakış açısı da ele alınmış. Kitap eylem halinde, hareket halinde olmakla ilgili insanı gerçekten motive etmeyi başarıyor. Kitapta geçen Nietzsche'nin sözlerini de okumak isterim. Mümkün mertebe az oturmalı. Açık havada yürürken doğmayan, şenliğine kasların da katılmadığı hiçbir düşünceye güvenmemeli. Ön yargıların hepsi bağırsaklardan gelir. Daha evvel de söylediğim gibi kutsal tine işlenen esas günah yerinden kıpırdamamaktır. Şu ana kadar anlattıklarım hoşuna gittiyse videoya bir beğeni bırakabilirsin. Teşekkür ediyorum ve devam ediyorum. Beşinci kitap Ikigai, Hector Garcia ve Francesc Miralles tarafından yazılmış. Kitap, kendimizi daha iyi tanımak ve hayat amaçlarımızı keşfetmek için pratik bilgiler içeriyor. Yapabileceğimiz ideal işi bulmak için bir çerçeve sunuyor. Bu çerçeve 4 sorudan oluşuyor. Neyi seviyorsun? Dünyanın neye ihtiyacı var? Bana ne için para ödeniyor? Hangi işte iyiyim? Bunların kesişim noktası Ikigai'mizi yani hayat amaçlarımızı bulmamıza yardımcı oluyor. İnsanın sevdiği işi yapmasının çok kolay bir süreç olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ancak bu gerçek cepte dursun, adım adım daha çok sevdiğimiz işleri ve aktiviteleri yapmanın mümkün olduğu da başka bir gerçek. Ikigai bu yolculukta bize yardımcı olabilir. Altıncı kitap İnsan Olmak. Yazar Engin Geçtan. Her insanın bir miktar psikolojiyle ilgilenmesi gerektiğini düşünüyorum. Psikoloji üzerine okumaya başlayınca insanın kendi düşüncelerinin, duygularının, davranışlarının arkasındaki sebepleri anlamasına yardımcı oluyor. Bu kitap her insanın az ya da çok yaşadığı insani halleri sade bir dille anlatıyor. Kitapta ele alınan birkaç konu başlığını seninle paylaşmak isterim. İnsanlardan korkmak, öfke ve düşmanlık, değersizlik duygusu, kaygı, sorumluluktan kaçış, nevrotik kısır döngü ve buna benzer birçok hal. Hepimizin zaman zaman yaşadığı haller, değil mi? İnsan olmanın dinamiklerini daha iyi anlamak için bu kitabı mutlaka okumanı öneririm. 7. kitap Sanatçı gibi düşün. Kitabın yazarı Will Gompertz. Bu kitabı özellikle hayatında yaratıcılığa daha fazla yer vermek isteyenlere öneririm. Yaratıcılık aslında hepimizin doğasında var. Bu özellik ancak zaman içinde körelebiliyor. Kitap işte tam bunu vurgu yapıyor. Yaratıcı fikirler bulmak, yaratıcı projeler üretmek için bir sanatçı olmamız gerekmiyor. Ama zaman içinde körelen yaratıcılığımızı tekrar canlandırmak için sanatçı gibi düşünmeyi öğrenebiliriz. Mesela sanatçılar gibi eskiyle yeniyi birleştirmeyi deneyebiliriz. Ya da yaratıcılığın eklemeler değil, eksiltmeler yaparak oluştuğunu anlayabiliriz. Yaratıcılıkta fark yaratan şeyin ince detaylar olduğunu öğrenebiliriz. Kitapta bunun gibi çok faydalı bilgiler var. Bu öneriler Picasso, Rodin gibi sanatçıların örnekleriyle paylaşılmış. Ben çok keyifle okudum ve faydalandım. Senin de okumanı öneririm. 8. kitap Dip. Kitabın yazarı Seth Godin. Adı gibi kısacık ama gerçekten çok etkileyici bir kitap. Dip, vasat değil, fark yaratan işler ortaya koyma motivasyonu olanlar için harika bilgiler içeriyor. Kitap, yüksek başarıya ulaşmak için giriştiğimiz her işte bir dip süreci olduğunu söylüyor. Dip, başlangıçla ustalık arasında uzun ve zorlu bir yol olarak tanımlanıyor. Dip sürecini yaşarken pes etmeden devam edenlerin fark yaratan başarılara imza attığını söylüyor. Eğer yaptığımız işte bir dip süreci yaşamıyorsak ve her şey çok normal gidiyorsa o işin yüksek başarıya ulaşamayacağını belirtiyor. Hani hayatta bazen çabalarız ama boşa kürek çektiğimizi hissederiz ya. Bir yandan da emeklerimize yazık olmaması için vazgeçmek istemeyiz. İşte yazar diyor ki boşa kürek çektiğini düşündüğün işlerden vazgeçmeyi öğren. Öte yandan geçici olarak dipte olduğunu düşünüyorsan ve doğru yolda olduğunu hissediyorsan pes etmeden devam et. Bence süper öneriler, okumanı öneririm. 9. kitap Atomik Alışkanlıklar. Kitabın yazarı James Clear. Bu kitap herkesin öve öve bitiremediği popüler kitaplardan biri ama gerçekten faydalı bir kitap. Bir insanın hayatını değiştirmesinin en pratik yolu alışkanlıklarını değiştirmesidir. Kitap konuyla ilgili uygulanabilir çok güzel öneriler içeriyor. Hayatına spor, meditasyon, kitap okumak gibi faydalı alışkanlıklar sokmak istiyorsan bu kitabı kesin oku, pişman olmayacaksın. 10. kitap Hikaye Anlatıcısının Sırrı, kitabın yazarı Carmine Gallo. Daha etkili bir iletişim için kullanabileceğimiz en iyi yöntemlerden biri hikaye anlatıcılığı. Çünkü en az ne anlattığımız kadar onu nasıl anlattığımız da çok önemli. Kitapta hikaye anlatıcılığı konusunda hiçbir bilgisi olmayan insanlar için çok pratik bilgiler var. Bir tanesini örnek olarak paylaşayım. Etkili bir iletişim için Aristoteles'in ikna için önerdiği 3 aracı kullanabiliriz. Patos, duygu, logos, mantık, etos, kanıt. Çünkü ünlü TED konuşmaları incelendiğinde etkileyici konuşmaların şu orana sahip olduğu görülüyor. %65 patos, hikayeleştirme ile duyguları tetikleme. %25 logos, rakamlar ve istatistiksel bilgiler kullanma. %10 etos, bilimsel kanıtlara yer verme. Kitapta tıpkı bunun gibi kolayca uygulamaya sokabileceğimiz çok güzel bilgiler var. Ben çok faydalandım. Senin de mutlaka okumanı öneririm. 11. kitap, affedersiniz, İçe Dönük. Kitabın yazarı Gözde Atilla. Özellikle daha içe dönük yapısı olan kişilerin bu kitabı mutlaka okumasını öneririm. Ama ben mesela çok içe dönük sayılmam ama yaşam ilerledikçe Daha içe dönük bir insana döndüğüm için kitaptan faydalandım. Toplumda içe dönük insanlarla ilgili çok büyük ön yargılar var. Başarılı olmak, hatta mutlu olmak için bile dışa dönük olmak zorundaymışız gibi bir yanılgı var. Halbuki bu doğru değil. İçe dönük olmak, içe kapanık olmak ya da çekingen olmakla aynı anlamı taşımıyor. İçe dönük olmak insanın hayatta başarıyı ve mutluluğu yakalaması için bir engel değil. Kitap bütün bunları çok eğlenceli bir dille anlatıyor ve çok gerçekçi çünkü yazarın kendisi de bir içe dönük. 12. kitap İnsanın Anlam Arayışı, yazar Viktor Emil Frankl. Hepimiz hayatın içinde dönem dönem varoluşsal krizler yaşarız ve hayatı anlamlı bulmakta zorlanırız. Hayatın absürt doğası bir çeşit yabancılaşma yaratır. Absürdizmden bahsetmişken buradan Albert Camus'e de bir selam gönderelim. İşte bu tür anlam krizleri yaşayan insanlar için bu kitap muhteşem bir kaynak. Kitabın yazarı Viktor E. Frankl, İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi toplama kamplarında bulunmuş biri ve o korkunç şartlara rağmen içsel dünyasını anlamlı kılmayı başarmış. Kitap bu türden bir bakış açısını nasıl kazanabileceğimiz ve anlam duygumuzu nasıl inşa edebileceğimizle ilgili ilham verici bilgiler içeriyor. Kitaptan bir pasaj okumak istiyorum. Biz toplama kampında yaşamış olanlar barakalar arasında gezerek diğerlerini teselli etmeye çalışan ve elindeki son ekmeği paylaşanları hatırlayabiliriz. Sayı olarak az olabilirler ama her şeyi elinden alınmış bir insandan alınamayacak bir şey olduğunun yeterli kanıtını oluştururlar. İnsan özgürlüğünün son kalıntısı olan koşullar ne olursa olsun kendi yolunu seçme tutumunu. Kitap önerilerim bu kadar. Hangi kitaplar ilgini çekti? İçlerinde okudukların var mı? Görüşlerini mutlaka yorumlarda paylaş. Yorumlara mutlaka göz atacağım. Eğer yeni şeyler öğrenmek kadar bunları hızlı öğrenmek de ilgini çekiyorsa şu videomu da mutlaka izlemeni öneririm. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak içeriklerime destek olabilirsin. Şimdiden teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere.